Evet arkadaşlar, herkese günaydın.
Günaydın.
Bugün e, ikinci vlogumuzla karşınızdayız. Dün gösterdiğimiz yerleri göstereceğiz size. Dün farkındaysanız, videoyu izlediyseniz sadece kamp alanı sizlere içerisini anlattık. Bir de plaj kısmı var. Buradaki görseller zaten muhteşem.
Evet.
Biz o muhteşemliği şimdi gelin sizlere gösterelim. Evet arkadaşlar, kamp alanının hemen arkasında böyle hoş bir göl karşılıyor bizi. Burada teknesi olanlar, yani bu bölgede oturanlar teknelerini bu şekilde koymuş durumda. Hemen arkası da zaten plaj kısmı. Durdurmadan sizlere bu görüntüleri göstereceğiz. Bu arada e, içeri geldiğiniz zaman direkt sahil kısmına da geçebilirsiniz. Ama e, burası işletmelere ait olduğu için özel mülk olarak geçiyor ve çadır kurmayı burada yasaklıyorlar. Burada da zaten yazıyor. Yüzmek için e, göle de giren var, denize de giren var. Burada kişiler kendi şezlonglarını ve kendi şemsiyelerini getirmişler. Normalde avlanma, yani balık tutmak yasak deniliyor ama burada mesela dün geldiğimizde e, balık tutanlar da vardı. Koy buradan şuraya kadar devam ediyor. Ama buradan sonrası nereye ait arkadaşlar onu tam bilemiyoruz. Biraz da rüzgar var, ses e, gelmeyebilir. Bu şekilde alan mevcut.
Bu videomuz da bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.